<clears throat>
Ne haber?
İyiyim, sen?
İyi, ben de boğazlarım biraz kötü ya. Sabahtan beri gıcık Üşüttüm galiba.
Ben de çok kötüyüm Murat. Evet.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Aslında dün serviste de biraz söylemiştim.
Evet.
Ee, şöyle bulunmuş olduğumuz durumdan kaynaklı bence sen çok sıkıldın. Ben de çok sıkıldım. Ee, bu durumdan bence ikimiz de rahatsızız.
Hı.
Ee, duygusal anlamda eskisi kadar yoğun değilim artık sana karşı. Sen buraya geldiğin zaman ya da ben oraya geldiğimde eskisi gibi heyecanlanmıyorum sana karşı.
Aa.
Ee, evet sana gerçekten ben aşıktım.
Heyecanını kaybettim.
Oğuz lütfen.
Özür dilerim.
Evet sana aşıktım ama benim aşık olduğum Yeliz bu değildi. Yani iki haftadır yaklaşık buradayız. Her geçen gün e, yapmış olduğum hareketlerden kaynaklı bir adım kendimi geri çektim sana karşı. Duygularım hala bitmiş değil ama eskisi gibi hiç değil. Umarım senin için de yeni bir aday gelir. Belki heyecanı yakalarsın. Zaten bunu da bekliyorsundur belki. Yani ben de bu durumdan çok rahatsız olduğum için sana karşı kendimi çok çektim. Umarım yeni bir aday gelir ikimiz için de. Hayırlısı olur hakkımızda. Hala söylüyorum, duygularım bitmiş değil ama eskisi gibi hiç değil. Yani bu aşık olayından artık ben rahatsız oluyorum. Hani bu söylenmezse daha mutlu olurum. Bence sen de daha mutlu olursun. Arkadaş olarak sana çok değer veriyorum. Ama dediğim gibi yani artık böyle kadınlar evine geldiğimde senin için o eski heyecanım kalmadı bulunmuş olduğumuz durumdan kaynaklı. Bunu toparlamak artık senin elinde mi olur, benim de, benim elimde mi olur bunu hiç demiyorum. Böyle toplara da girmek istemiyorum. Hakkımızda hayırlısı olsun Yeliz. Yani çünkü benim aşık olduğum Yeliz bu değil. Böyle olsun istemezdim. Çok büyük bir beklenti içerisindeydim. Olmadı, hayırlısı buymuş. Seni suçlamıyorum bunda.
Yeliz bir kelime edene kadar konuşmaya devam edeceksin. Bak ona göre.
Hayırlısı olsun. Yani söylemek istediğim şey... Ya yanındayken ben çok heyecanlanıyordum, böyle çok keyif alıyordum. O eski heyecanım kalmadı içimde. Senin üstüne de yıkmak istemiyorum. Öyle bir şey zaten yok. Yine duyguluyum sana karşı ama o eski yoğunluğum asla yok. Yani bu konuşmayı yapıyorsan bunun sebebi sensin. Ben değilim yani.
Eyvallah.
Neye ihtiyacın olursa biliyorsun zaten.
<laughs> Bak bitiremiyor konuşmayı bak. <laughs>
Müzik bitmediği için.
Canım sıkıldı.
Canın sıkılınca bulaşabileceğim biri değilim.
Biliyorsun ben bu evde canım sıkılınca bir şeyler yapıyorum.
E canın sıkıldığında yaptıkların yüzünden zaten bu konumdasın.
Ne şakası yaptı?
Gelip bulaşıyor.
Oturuyor durdu. Bak boş boş oturuyor abi, battı bana.
Sen niye oturuyorsun diyor. Sana ne?
Bu.
Bana ne mi? Yo oturma, boş boş oturamazsın.
Sana ne? Sana ne? Bu ev senin mi?
Değil ama boş boş oturamazsın.
İstediğimi yaparım, ister otururum.
Batıyorsun bana.
Sen niye geliyorsun oturuyorsun? Yok deyip boyan çıkmış falan. Sen kendi şu ucuz kaynaklarına bakıyor musun benim saçıma laf etmeden önce?
Ucuz mu? Yalnız senin kaynağın fön tutmuyor, benimki tutuyor.
Hayır ama onu şakadan söyledik ya oyun içinde.
Tamam bu iki oldu bugün, neye bulaşıp duruyor ben onu anlayamadım.
Ne oldu? Çok mu battı?
Neye bulaşıp duruyorsun? Ya oturuyorum burada, sen niye oturuyorsun diyor bana.
Çok mu canını yaktı?
Sana ne?
Kız ucuz kaynak değil ki vallahi kaynak fiyatı
Vallahi
Ya tamam bir
on bin.
bu arada ucuz da değil arkadaşlar.
dakika konu o değil. Tamam öyle duruyor. Ne?
Ha, seninkinin nasıl durduğunun farkında mısın?
Ne? Evet farkındayım.
Bak şuralarda aynalar var, bir bak.
Bir tane benim saçımla ilgili bir tane kötü bir yorum gelmedi bana
Ne de benim bu kalemim
Benim saçımı da
nedense.
mürekkebim.
gerçek kendi
Aynen.
Neyse
saçım sanıyorlar.
Evet öyle sanıyorlar.
başlayalım gittiği yere kadar.
Saçını nasıl uzattın diyorlar.
Sen ne istiyorsun benden? Senin benimle problemin ne? Şimdi ben birine yönelmedim diye böyle yapıyorsun değil mi?
Bura yüzünden.
Şimdi ben birine yöneleyim ki ona gideceksin. Çünkü sen seversin benim sevgililerimi. Benim tanışma yollarımı sen seversin.
Yo. Sevgililerini yalnız benim eksimle yapamayan ve bitiren sendin ha.
Tanışma yollarımı. Benim tanışma yolum... E tamam sen onu bekliyorsun. Şu an Murat'la da o yüzden olmuyorsun. İlayda birine yönelsin de ben ona gideyim.
Yo, ben Murat'la gayet de güzel vakit geçiriyorum.
Tamam sen şimdi bana niye bulaştın? Derdini söyle benimle.
Batıyorsun.
Bak şaka kaldırabilen biri değilim ben.
Batıyorsun.
O şakalarını bana yapma, kendi arkadaşlarına yap.
Aşkım o zaman git de biraz şaka kaldırmayı öğren.
Niye? Senin için mi yapacağım bunu?
Çok ciddi alınıyorsun. Çok alıngan.
Senin için mi? Alırım.
Çok
Dur dur
Alırım.
alıngansın. Çok alıngan.
birden siz iyi anlaşıyordunuz. Ne oldu
Alırım.
Çok
İyi
birdenbire?
alıngansın.
anlaşılmıyor onunla.
Evet, bir şey yoktu. Ben şu an şok bir şekilde izliyorum.
E kuduruyor kendi kendine yine.
Kudurmuyorum, canım sıkıldı, uğraştım seninle.
Kuduruyor. Ben senin canın sıkılınca uğraşabileceğin biri değilim.
Ne var? Evet öyle birisin. Bugüne kadar öyleydin, hala daha öylesin.
Değilsin. Değilsin. Aha, kim kiminle uğraştı gördük. Bir yorum yapacağım. Her söylediğimi kesip durmayın ya.
Ya biz senin her söylediğini kesip durmuyoruz.
Ya bir şey söylemeye çalışıyorum.
İkimiz konuşuyoruz.
Bir şey söylemeye
Sohbet ediyoruz,
Yani
çalışıyorum ama senin şu an söylediklerinle tezat olduğu için bir şey söylemeye
sohbet. Bu öz
evet.
çalışıyorum.
eleştiri gibi düşünün kızlar.
Evet eleştiriyorum ya, bir şey
Burada sizi kötülemek amaçlı öz
Bizi
söylüyorum.
eleştiri yapıyoruz.
kötülemek amaçlı değil. Biz hani
Seni niye kötülemek amaçlı konuşayım canım benim? Ben zaten sizin aranızı toparlamaya çalışıyorum. Günlerdir ikinizle konuşan benim.
Evet.
Neyin aranızı bozmaya çalışması?
Öyle bir şey demedik ki.
Öyle söylüyor ya bizi kötülemeye çalışıyor diye bir şey konuşmaya
Ama öyle anlaşılıyor.
bizi kötülemeye çalışıyor demedim, bu bir.
çalışıyorum ben de. Tamam sen şunu söylemedin mi Gizem için bana ve buradakilere? Ee, ben Ferhat'la her konuşmaya çalıştığımda Gizem gözlerini deviriyor, mutsuz oluyor demedi mi?
Evet oluyor, doğru.
Tamam şimdi bu bir erkek için kavga etmiyoruz, insanların manipülesine uğradık diyorsun ya, bunu sanki ben ya da bir başkası söylemiş gibi geliyor insanların kulağına.
O yüzden zaten sana so
Sen söylemedin mi mesela İlayda? Yani sen bunu
Ne, ne söyledim Beyza?
sana sordum, neyden manipüle
savunmadın mı?
Beyza ben Gizem'le konuştuktan sonra sana gelip dedim ki Berke ile Aynur'u görüp kızın
oluyorsunuz?
Heh.
yüzü düşmüş. Eğer ben de gördüm yüzünün asık olduğunu dedim. Evet Gizem bozuldu diye algıladım ben de. Sonra gelip sana sormadım mı Gizem? Sen neye üzüldün? Beyza ile Ferhat'ın konuşmasına mı dedim. Sen de dedin ki hayır Berke ile Aynur'u gazlamasına üzüldüm demedin mi?
Evet.
E ben neyin manipüle etmiş oluyorum pardon?
Ya ben birincisi sen manipüle etmiş oluyorsun demedim.
Senin için söylemedik.
Anladın mı? Yani İlayda gerçekten kırıcı konuşmak istemiyorum. Niye sanki her şeyi sen yapıyormuşsun, sen bizi manipüle etmişsin gibi niye üstüne alınıyorsun?
Ama ama Selin de şimdi kim şimdi bu konuyla ilgili sizinle en çok konuşan insan ben olduğum
Hayatım kritikte de
Ya üstüne alınıyorsan
için.
konuşuldu ya.
gerçekten böyle bir şey yapmışsındır o zaman ki bu kadar üstüne alındın yani.
Nankörsün Beyza.
Ben mi nankörüm?
Kritik, kritikte konuşulduğu
Nankörsün.
Ya biz sana bir
için.
Neden biliyor musun?
şey bir şey söyleyeceğim.
Ben açıklayacağım şimdi.
Biz İlayda laf mı attık şimdi?
Sen...
Ya da sen yapıyorsun, sen manipüle ettin diye bir şey söylemedik.
Hayır, hayır. Şimdi Gizem onun lafını kesti. İkidir kesiliyor. O yüzden ondan zaten baş yükseldi.